Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün birlikte Roguelands oyunun yeni bölümüyle beraberiz. Yavaş yavaş artık büyücüye ilerliyoruz. Bu karakteri yüze çıkarmıştık biliyorsunuz. Bu karakter öldüğünde muhtemelen bize e, o özellik açılacak. Ama bizim bir de bu ismi Kaius olan bir yaratık var. O da Demon's Rift diye bir gezegende, Demon's Rift. Oraya da gitmek için bayağı zor bölgeler. Bu bir keresinde karakterimiz e, Molten Crack'ta şu lavların olduğu bölgede ölmüştü. Orada biliyorsunuz şey çıkıyor. E, ne diyelim? E, lav ejderhası geliyor. Girdikten otuz saniye sonra. Aynı bu bizim Urugora'nın büyüğü gibi düşünün, kanatlı. Onu halletmeniz gerekiyor. O yüzden çok tehlikeli ama ona gitmeden önce Plaguelands'te biraz takılacağız. Artık biraz daha zor yere gideceğiz. Plaguelands e, sürekli böyle bir şeyleri attıkları bir yer. Hem de arkada görünmez, e, yani çok az görünen bir patron var. Ortaya çıkıyor ve bizi takip etmeye başlıyor. O yüzden çok rahat savaşamayacağız. Çünkü arkamızda da sürekli rahat gidemeyeceğiz. Hızlı olmamız gerekecek ama bu bölgede bolca altın sandık çıkıyor. Ve onu öldürebilmek için de haritada sanırım bin tane yaratık öldürmek gerekiyor toplamda. Bu karakterle e, tabi oraya hiç gitmemiştik. İlk kez gideceğiz. O yüzden beraber gidelim istedim. Zaten ölürse de en azından bir başarımını yapmış oluruz. Bu bölümden sonra da zaten e, ben diğer o özelliği, o yaratığı alabileceğim zaman kaydı alabilirim ya da alamazsam da onu bitiririz. Büyücüye direkt başlarız diye düşünüyorum. Onun dışında şuradaki şeyleri yapmaya devam edeceğiz yine. Ve e, şimdi bir şuraya bakayım. Burası beş bin beş yüz diyor. Bu beklesin. Gidip gelmeyi deneyeceğiz ve buradan da Plaguelands vardı. Bizde üç kullanım var. Gitmişken portal hakkı bulursak, alırsak iyi olur. Bakın şurada açılmayan gezegenlerden biri Arena, e, biliyoruz. Çünkü daha biletini alamadık. Birinin e, şey olduğunu düşünüyoruz. Katedral vardı. Biri Demon's Rift, biri Molten Crack şu büyük ihtimalle. Diğeri de neydi hatırlamıyorum. Daha onlar var. Şimdi Plaguelands'e bir gideceğiz direkt. Oradan başlayacağız. Onu bir seçelim. Bir hakkımızı kullandık. Şimdi tehlikeli bir bölgeye gidiyoruz. Tabi burada alacağımız şeyler, çıkan şeylere bakarak burayı açıp açmayacağımıza, neler koyacağımıza karar vereceğiz. Büyük ihtimal Globe of Ether çıkabilir. O ekstra deneyim veriyor bize. Duruma bakacağız. Tabi ölürse de en azından bu karakter işini yapmış oldu. yüz seviye oldu. Gidelim bakalım. Tehlikeli. Arkadan düşman da gelmeye başlayacak. Bakın şununla başlayalım hemen. Aldık, güzel. Bakın arkadan geliyor gördüğünüz gibi. Görünmez bir şekilde. Dikkat ederek gideceğiz. Şunlara dokunmamak gerekiyor. Eyvah. Kaç vuruyor bilmiyorum ama.
Şu bitkilere dokunmayayım dedim. Şu bitkilere dokunabilirim belki. Kaç, ne çıktığına bakmam lazım. Geliyor peşimden. Şundan rahat edemiyoruz. Şunu normalde benim almam lazım. Şunu bir aç bakalım. Kaç vurduğunu bilmiyorum ama işime yarayan ne veriyor diye bakıyorum. Yıldız veriyormuş. Bakın bu yıldızlar bizim şey için önemli. Ee, nasıl diyelim? Şu sandığı açalım. Yüzüğü arıyorum. Şuna dokunmayacağım. Şundan rahat edemiyorum. Şu sürekli peşimde. Yıldızları toplamam lazım ama şimdi kaybolacak onlar. Burada sola şuna dikkat edelim. Yine bakın dibime girdi. Şunu da bir görün rahatça. Bakın şurada önümde şu an. Şuna da değmemem lazım. Direkt gidelim yukarı. Bin tane diyor. Öldürmeye çalışacağız tabii. Biz şunları alalım. Toplamaya çalışalım. Bu alttan geliyor bakın yine peşimizden. Biz şuraya şuna değmeden geçelim. Şunu bir alalım. Sandıkları bir açayım şu peşime gelmeden. Eyvah, hasar yedim de fazla vurmadı. Bu ilk seviyede beş vuruyormuş. İyi, çok vurmuyormuş. Şu kaç vuruyor onu öğrenmek istiyorum. Bir kere vursun bana istiyorum. Şu bir gelsin. Kaç vuruyor bir görelim. Evet, yedi vuruyormuş. İyi, çok büyük değilmiş. Bu seviyede tabii. Bu e, haritaya alışınca yine farklı şeyler yaparız. Yalnız bunların sesi, aa doğru, sesi açmayı unuttum ben. Hemen bir durduralım. Şunu bir kapatmıştım bir şey için. Tamam. Şuna, şunları bir halledelim hızlıca. Şu bin taneyi birkaç kere gele gide hallederiz diye düşünüyorum. Yani birkaç kere dediğim, gelip giderken. O vurdu yine bakın. Yakaladı. Şunu aç. Canı takip edelim. Bu yıldızları toplayacağım. Şimdi bu haritada bu var diye uğraşmıyorum ama bir sonraki gelişimde yıldızları toplayacağım. Yıldızlar, solucanlar, bir de şey lazım. E, canavar kalpleri. Onlarla e, Molten Crack'taki yakıcı, e, yakıcılığa karşı yüzde elli dayanıklılık veriyor aleve karşı. Orada işimize yarar diye düşünüyorum.
Hemen şöyle şunları şöyle geçelim. Şunlara değmemek gerekiyormuş. Değince ne oluyor bilmiyorum. Onu da bir deneyelim hatta. Bir bakayım. Dendim, değdim. Ne diyor? Ha, bir şey gelecek galiba. Ha, bu ortaya mı çıkıyor acaba? Bu ortaya çıkıyorsa ben bunları hep değerim. Şimdi iki tane değdim. Bir bakayım. üç, dört, beş. Geriye gidip değeceğim diğerlerine de. Neymiş görelim. altı. Üstte yok. Gel bakalım. Bir ortaya çıkacak mı göreyim. Kendisi bir gelsin de. Şuradan görürken yapalım. altı tane değdik. Onda mı çıkıyor acaba? Onu da göreceğiz. Bir gelsin. Heh, geliyor. yedi, sekiz. Ha, evet. Tamam. Hızlanmaya başladı. Tamam tamam, sorun yok. Bu iyiymiş. İyi. Bakın bunu da böyle aldık. E, o zaman rahatça toplarız. Başta bir bunlarla uğraşırız. Sonra da gerisini toplarız. Ben bunu bin tane öldürünce çıkıyor sanıyordum ama bin tane öldürünce ne oluyor acaba? Öyle bir şey yazıyordu bir yerde. Ben de bekleyeceğiz herhalde sanmıştım. Aşağı bakalım. Şundan neler veriyorsun? Standart, farklı bir şey yok. Dokunuyorum ben yine ekstra bir daha gelir mi, bir şey olur mu diye. Farklı bir patron çıkar mı acaba diye de merak ediyorum. Tabii bin tane olunca bir şeyden bahsetmişti. Şuna değdim değil mi ben? Yok. Tamam, bunlar böyleymiş. Bunlara dokununca geliyormuş. Bunlara dokunur hallederiz hemen. Ondan sonra rahatça toplarız. Yine dokunuyorum bakın. Ha, bunlardan kırmızı taş da çıkıyor. Ama birer tane mi çıkıyor, kaçar tane çıkıyor? Bir görelim. Üç tane çıkmıştı. Kaç tane gelecek bir bakalım. üç geldi. sekiz oldu. üç daha geldi. Yani birkaç tane birden geliyor. Böyle kırmızı taş da toplayabilirsiniz. Burada altın sandık da çok. Bu bölge bizim için iyi. Buranın seviyesini de arttırmayı düşünebiliriz. Sadece hızlı geliyor. Alanı önce bir boşaltmak önemli. Bir alanı boşaltıp on tane istiyor. Hesap edeceğiz, yapacağız. Ben bunu geçmişte bir kere yapmıştım ama unutmuşum araya zaman girince. Yukarıda bir şey var. Bir şey fırlatıyor. Ha şey galiba. Tamam, şu ağaç gibi olanlar. Ben de diyorum bir ses geliyor falan. Altın sandık olması daha iyi. Bu bölgede bir şey çıkarma ihtimalimiz artabilir. Şimdi buradan yine Pledgelands'e geçeceğiz. Tamam. Buranın seviyesini de arttırabiliriz bir tane daha sonra elimiz alışınca. Şimdi buradan yüzük almaya devam. Şöyle güzel.
Şimdi e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu bölümden sonra ben o Kaius'u bulup e, size onu avlarken göstermek istiyorum. Ama fırsat bulamazsam, gösteremezsem zaten direkt e, bir sonraki bölümde büyücü karakterine başlarken göreceksiniz diye tahmin ediyorum. Ama e, dediğim gibi fırsat bulursam veya çekebilirsem duruma göre onu da koymak istiyorum. Ondan hiç hasar yemeden yenmemiz gerekiyormuş. Hani olur da bulursam, savaşabilirsem, e, hasar almadan geçmeyi başaramazsam, birkaç denemem olursa o zaman elim alıştıktan sonra birlikte hani kayıda da girebilirim gibi bir durum oluşabilir. Duruma göre bakacağız ona. Şu var zaten, yolla. Şimdi geçmeden önce şöyle yapacağız. Yıldız lazım demiştik. Hatta şöyle yapalım. Aklıma gelmişken hemen sizin için anlık bir değişim olacak benim gidip gelmem. O zaman çok da gerek kalmadı aslında. Baktım şey için. Dedim ki biz bu ısıya karşı nesneyi üretirsek diye, ama bunun bir parçası o solucanlardan gerekiyor. Onlar da Molten Crack'ta çıkıyor bolca. E, oraya zaten orası için lazımdı bana. Eğer oraya gidebilirsek ilk seviyede gideriz önce tehlike bakımından. Alıştıkça ilerleyebiliriz. Şimdi Pledge'de biraz takılalım. Altı şey yıldızları almayacağım. Normal devam. Buradan bir sonraki kapıya bakacağız. Molten açılırsa oraya bakabiliriz. Patron geliyor mu arkamda? Bakın sesi çıktı, geliyor. Önce şuraları bir halledelim. Bir hasar yedim. Evet, dokunduk. Evet, arkadan bir atış geldi. Neyden geldi o? Bakayım. Daha arkadan geldi herhalde. Oh, şuna değdim. Tamam, şuna da dokun. Buna da dokun. Kaç olduğuna bakmadım ama ben bunlara bir dokunayım. Geçeyim hemen. Burada yok. Şuna da dokun. Artık çok dokunmayayım. Şuraları bir temizleyeyim. Siz de gelin. Nerede o? Bakayım. Şu an göremiyorum. Ha, şuradan geliyor. Şuradakilere dokunalım. Ortaya çıksın bir. Heh, çıktı. Güzel, gel. Güzel, gel. Güzel. Bu da temiz. Şimdi rahatça bir önceki kısma geçip oradan baka baka toplaya toplaya gidebiliriz. Yıldızlar aslında bakın burada bolca çıkıyor. Aslında şimdi yer bakıyorum. Şunları halledebilsem buraya onları koyarım. O dediğim üç nesneyi. Sonra rahatça kullanabilirim. Ama neyse, önemli değil. Biz yüzük olayına bakalım. Altın sandık.
Bize Falstad'ın altınları lazım. Ya da altına yakın ne yüksek kalite bulursak. Çünkü bizdeki en düşük kalite. Şunları tabii şey için açabiliriz. Bonus çıkarsa diye. O yüzden bunlara tıklayabiliriz. Hemen açalım. Çıkmadı. Buradan bu normalde bu altın. Bakın altın bolca çıkıyor bu haritada. Bifrost'ta da bunların normali bolca çıkıyor. Bir de Bifrost'ta canavar kalbi çıkarabiliyoruz. Geriye solucanlar kalıyor. Onlar da Molten'de çıkıyor işte. Şimdi ben e, buranın seviyesini de arttırmayı düşünüyorum. Ama tabii ne etkisi olacak? Test ederek ilerlememiz gerekecek. Canavara dikkat ederek şöyle bir on taneye dokunup onu halledebilirsek gerisine bakarız. Gelin bakalım. Bu tarafta bir şey yok. Yukarıdan atış gelmedi ama ben yine de tamam. Hemen şunları açalım. Bakıyorum, kontrol ediyorum geliyor mu yüzük falan diye, şu ana kadar yok. Buradan az da olsa Galacticite çıkıyor. Buradan bol yıldız çıkıyor yalnız, lazım olursa tam yere. Gelin bakalım. Seviye atladık. Hemen üst sıraya bakalım. Güzel. Yüzük yok ama bolca sandık deniyoruz. Bu iyi. Burası da temiz. Gidelim. Şu neymiş? Aa bakın o şey çıkmış. yüz seviyeden sonra çıkıyor demiştim. Bir tane. Bu her seviye atladığımda geliyorsa. Ha güzel, tamam, ben sanıyordum ki bunu yüz seviye olduktan sonra bir tane geliyor sanıyordum. Sürekli yüz seviye bir karakter yapacağız sanıyordum. yüz seviyeden sonraki her seviye atlayışımda geliyor demek ki. Güzel. Şampiyon rozeti. İyi ki kaçırmadık. Bunlar bizim o eski dünyada mı ne lazım oluyor bolca. Ama şöyle bir şey var. Bu karakter e, paylaşım yapamıyor sandığa. O yüzden normal karakterlerimin işine yaramaz. Bu sadece buna yarar. Ama bulunsun. Niye hakkını boşa göndersin? Yukarı gidelim.
Gel bakalım. Hem de şey de var. Güzel. Üç, bir tane harcamıştık. Var mı burada bir şey? Tamam. Temiz. Yukarıda bir sandığımız var. Tamam, buranın seviyesini bir arttırıp denenebilir. Şimdi kapılara bakalım ne var. Evet, Molten Crack var. Şimdi bunu deneyeceğiz. Buraya girdiğimiz zaman otuz saniye sonra gelmeye başlıyor. Yalnız bir yandan da şu tehlike var. Hani bir tehlike hissettim diye kötü hissediyorum falan dediği zaman ya meteor yağmuru ya korsanlar gelebiliyor. Korsanlar çok sorun değil. Hemen bir atışla alıyoruz ilk seviyede çok şükür de. Meteor gelirse dikkat etmemiz lazım. Şimdi Molten Crack'ı deneyeceğiz. Burada daha önceden karakterimiz ölmüştü biliyorsunuz. Şimdi ilk seviyeden bir girip panik yapmadan başlangıç kısmında bekleyeceğim. Gelsin diye. Şimdi girdik. Yok, gireceğiz birazdan. Henüz girmedik. Bir anda <laughs> heyecan yapmamak lazım derken heyecan yaptık. Neyse, şu sakinleşmiş olduk. Şunları al. Evet. Şimdi burada şunu da al. Şu aslında üreteceklerimi üretsem envanterim boşalacak, ihtiyaçlarımı yapacağım sadece. Mesela ısıya karşı, soğuğa karşı ve de zehire karşı olan iksirleri üretmek için ne gerekiyorsa buraya sadece onları doldurabilirim. Onlar da biriktikçe iksirimizi yaparız. Bunların amblemine de gerek yok o zaman. Doğrudan şunlardan birikmesi yetecek. Yani sadece bizden dokuz sıra alacak. Ve bolca da yapacağız iksirimizi. Onları şeyde planlayacağım. İşte şu üretimleri bitirirsem ultimate'leri o zaman onlara yöneleceğiz. Şimdi giriyoruz. Hadi bakalım. Allah'ın izniyle inşallah yaparız. Şimdi otuz saniye başladı. Şunu bir şöyle hafiften alayım. Ondan. Şimdi bekliyoruz. Birazdan kükreme sesi duyacağız. O buraya gelmeye başlayacak. Globe Eater'lar var. Hemen şöyle açayım. Yer açalım. Bakın bunlar düşmeye başladı. Evet, gelmek üzeredir. Dikkat edelim. Büyük ihtimal yukarıdan gelecek. Evet, sesi duyuldu. Geliyor. Dikkat ediyorum. Heh. Kaç vurdu bana? Biraz vurdu, eyvah. Yakıcılık bulaştı. Bu iyi olmadı. Canımı takip edeyim. Şunu alabilirsem ki aldık. Tamam, şimdi canımıza hemen odaklanalım. İlk sefer biraz acemilik var. Yakıcılık bakın yüzde iki iki azalıyor en azından ama işte o kötü.
Şimdi buna alışmamız gerekiyor. O şeyi de bulursak iksiri de direkt o otuz saniye içinde içeriz. Elimiz alışana kadar iyi olur. Burada geçen sefer işte ölmüştü karakter, hatırlarsınız. Şimdi rahatça girelim ve etrafa bakalım. Bakın şuradan sürekli yaratık çıkıyor sanırım. Buradan sürekli çıkması aslında iyi ama bunu yok edebiliyor mu? Ben onu merak ediyorum. Çünkü bu ateşe denk gelirsek yakmaya başlayacak. Şunları toplamıyorum. Bakın değişik bir yaratık. E, bu niye saldırmıyor? Konuşuyor mu bu? Bu saldırmıyor. Konuşa, konuşuyor. Konuşalım. Ne verdi bize? Aa, doğrudan şey verdi. Kupa. Harika. Buradan direkt alabiliyormuşuz. O zaman bu kupalardan buradan bolca toplarız her seferinde. Ve başka ne veriyor acaba? Aşağı bakalım biz. Burası biraz şey. Şuna değerek geçersen bir şey olur mu? İyi olmuyormuş. Şimdi şurada değişik bir bitki görüyorum. Ne alıyorsun? Ha, bakın solucan çıkıyor buradan. Bunları işte böyle toplayacağız. Şurada başka ne var? Ha, şey, Wyvern var. O kurt adam nasıl saldırdığına bakmam lazım. Şu nesneden de çıkarabiliyormuşuz. İsmini hatırlamıyorum şimdi. Tamam. Şimdi bu konuşabiliyormuşuz. Şunu da tıklayalım. Belki arada bonus yakalar. Bunları almıyorum ama. Tamam. Şimdi şu üretimlerimi halledince bunları toplamaya geliriz. Aşağı gideceğiz. Ateşi var. Ne var burada? Heh, Wyvern var. Eyvah. Yakmaya başladı anında. Güzel. Şimdi bu tarafta ne var? Bu tarafta bir şey görmüyorum ama bu ateşler işi biraz zorlaştırmak için orada Wyvern'ler var. Bunlara dikkat edeceğiz şimdi. Ha, bunun saldırgan olanı. Demek ki hangisi olduğunu anlamamız gerekecek bir de. Kart geldi. Onu almam lazım. Şuradan bir tane aç. Aa, bu arada şeyi yapmadık. Şunu at. Kartı aldım ama bu, bu kartlardan tabi bizde yok. Buraya daha önce böyle gelmedik. Bir kere geldiğimizde de onda da kötü olmuştu. Kredi e, doldu. Yerimiz kalmadı. Globeater'ları kullanabilirim ama yer kalmazsa kullanırım. Sonra da gidelim şey yapalım. Kupa falan alalım. Yer açalım yine.
Evet bakın, e, bundan başlık geldi. Ona gerek yok. Şunu halledelim. Bunlar bakın fırlatıyor. Güzel. Şimdi biz burada yavaş gidiyoruz ama alışıyoruz. Haritayı öğrenmeye çalışıyoruz. Yaratıkları tanımaya çalışıyoruz. El alışkanlığı oluşunca daha rahat yaparız zaten diye düşünüyorum. Şunları direkt yok edemiyor muyum ya? Şöyle direkt yok edebilsem. Ne var orada? Bakın bir şeye. Heh, şöyle geç. Şunu bir alalım. Sen de gel. Tamam, bu tarafta bir şey var mı? Şunu alalım. Evet, buna hızlı davranmak gerekiyor. Wyvern, o uçan kurt adam cinsi. Bakın burada ne var? Şimdi bakalım. Bifrost, tamam. Bakın burada Whisper Wood var. Fısıldayan orman. Bir de Demon's Rift. İşte burada bizim öldüreceğimiz. Ama işte giderek tehlikeli hale geliyor. Bir bakalım şimdi. Tabii onu direkt öldürebilir miyiz bilmiyorum. Bakın burada farklı bir karakter daha var. Ben bir tane karakter bulunca odur herhalde diyordum konuşabilince. Ben önce bir düşman var mı bakayım, sonra konuşalım. İşte bakın bunlar tehlikeli. Şunları bir temizleyelim, rahatça bakalım. Güzel. Şimdi oraya gidip bakacağız. Şunları da tıklayalım. Güzel. Şimdi bakalım bu tamirci gibi bir şey. Bla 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 dedi. Neymiş? Şimdi jin diyor. Bu bir lambacının gibi bir şey ve demirci Bolgon. Ee, Bolgon büyük silahlar yapar. Ee, sadece büyük materyallere ihtiyaç duyar yapmak için diyor. Bana materyal bul, sana materyal bul, sana silah vereyim diyor. Sen Bolgon'un arkadaşısın, dostusun. Bin kredi verdi. Vay. Burası Molten'de güzel gidiyor yani. Hem kupa verdi hem de bin kredi verdi. O zaman aşağı gideceğiz dikkat ederek. O bunlardan var bolca. Kaçabilirsem şöyle kenara. Hepsine birden atış. Ateş çıkıyor mu diye dikkat edeceğiz bir de burada. O ateş ediyor bakın direkt ona da dikkat edeceğiz böyle.
Atılgan olmak gerekiyor. Yoksa ateşler başlıyor. İşte gördüğünüz gibi bolca da buradan solucan çıkıyor. Tamam. Aslında şöyle yapabiliriz. Demon's Rift'e ben gitmeden önce e, şu e, ultimate'leri halledersem, alanı boşaltırsam hem donmaya hem yanmaya hem de zehirlenmeye karşı yüzde elli dayanıklılık veren nesneleri, iksirleri doldurursak buraya en azından diyorum oraya gittiğimizde bir sorun olursa bile daha az hasar yeriz. Biraz da canımıza buraya sağlık için nesne koyarsak eliksir falan harika olabilir diye düşünüyorum. Burayı da bu şekilde yapabildik. Güzel. Şunları da bir alalım. Belki bonus çıkar. Ha burada şey de varmış. Almamışız. Portal hakkı. Molten Crack'a da artık rahatça direkt gelebileceğiz. Evet, e, Molten Crack yok ama Bifrost var. Şimdi Whisperwood ve Demon's Rift'e hiç gitmedim. Onlara da birlikte gideceğiz ama dediğim gibi bunlara ne kadar tehlikeli olduğunu şu an bilmiyoruz. O yüzden öncelikle Molten Crack, Plaguelands, Bifrost üçlüsüyle takılacağım. Yine e, tabii ben sizlerle de paylaşmak istiyorum ama sıkılırsınız diye buraları pek vermiyorum büyücüye kadar. Büyücüden sonra yine vereceğim. Ama siz derseniz ki olsun güzel, devam et. Tabii ki ben paylaşmaya devam etmek isterim. Sizin yorumlarda yazmanız yeterli arkadaşlar. Ayrıca aboneliğinizi lütfen eksik etmeyin arkadaşlar. Sizin bir tıklamanız bizim için çok faydalı oluyor. Bunun dışında beğen ya da beğenmeme butonunu kullanıp fikrinizi belli edebilirsiniz. Yorumlara da görüşlerinizi yazarsanız hem sohbet etmiş oluruz hem de önerilerinizi dikkate alıp kanalı geliştirmeye çalışıyorum. Şimdiden hepinize tüm desteğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.